Ben hiç farkında değilim. Meğer öbür kişi balyozu kaldırmış kafama tam bir geçirecek böyle.
Eyvahlar olsun ee?
Namzet adamın üstüne bir atladı böyle. Atlamak ne kelime. Resmen kartal gibi uçtu. Tabii.
Çok özür dilerim. <laughs> Ben hiç Namzet amcayı öyle kartal gibi canlandıramadım.
Hem de ne uçtu, hem de ne uçtu. Ya, asıl efsane olan uçması değil, konuşuydu. O namussuz soyguncuyu böyle pat üstüne bir çullandı, 2.80 yere devirdi.
Ay namzete bak sen. Yani ondan hiç böyle hareketler beklemezdim. Ne yalan söyleyeyim.
Ama işte eski dosttan düşman olmazmış. Çünkü Namzet babam da çok seviyor babamı.
Eskiden namzet mert, yiğit, iyi kalpli bir delikanlıydı. Yani gene kurnazlıkları, çakallıkları vardı ama dostlukları öncelikliydi. Sonunda galiba para bozdu bunu. Ama özünde gene hala mert, yiğit, iyi kalpli bir delikanlı.
Namzet.
Evet.
<laughs> Herhalde ben uyuyorum, rüyadayım yani. Ay neler duyuyorum kız çimdikle beni. Oh.
Abi beni kim dimdikleyecek ben hiç inanamıyorum. Aa, anne o kadar da demedim ama yani.
Şimdi inandınız mı gerçek olduğuna, ha?
Ya Osman, sen bu gidişle helalliği de verirsin ha?
Bilmiyorum. Güzel bir dille sorarsa düşünebilirim.
Olacak, olacak.